Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Kazım'ı kurtardı mı? Ferit'le Nevra evlenecek mi? Pelin'in çocuğu düşecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Ferit Kazım'ı kurtarmadı. Ferit'le Nevra evlenmeyecek. Pelin'in çocuğu düşecek ve yalıdan kovulacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.